Herkese merhaba. Bu videomda sizlere e, bitenlerimi göstereceğim. Her zamanki gibi paketim doldu ve neleri bitirmişim, nelerden memnunum, neleri tekrar alacağım, neleri almayacağım hep beraber göreceğiz. Elime geldiği gibi başlıyorum. Pantene'in e, Daily Moisture Renewal demiş, günlük e, nemlendirici. Üf, üzerinde de kıllar var. <laughs> Günlük nemlendirici şampuanı. E, bundan ben memnun kalmadım ya. Bu benim saçımı temiz hissettirmiyordu. Bana belki fazla nemlendirici özelliklidir diye içinde çok kremler vesaire varsa diyeydi. Normalde bundan önce kullandığım bütün Pantene ürünlerinden çok çok memnunken bunu çok severek kullanmadım. Biraz bitsin diye böyle dua ederek kullandım. Kokusu güzeldi tüm Pantene ürünleri gibi. Fakat tekrar almayacağım. Memnun kalsaydım da almazdım. Çünkü Pantene e, Procter and Gamble markasına ait, yani hayvanlar üzerinde test yapan bir markaya ait. O yüzden tekrar almam söz konusu değil. Ama zaten beğenmemiştim de. Bu gidiyor. Daha sonra bir Pantene ürünü daha. Pantene'in Aqualight saç kremi. İşte bu seriyi ben çok çok severek kullanıyorum. Ta Türkiye'de yaşadığım zamanlardan beri e, en severek kullandığım Pantene serisiydi. Bundan kaç tane bitirdiğimi hatırlamıyorum. E, fakat bu kullandığım son Pantene saç kremiydi. Hayatım boyunca kullandığım. Çünkü e, dediğim gibi test yapıyorlar. Tekrar almayacağım. Pantene ya da Procter and Gamble e, hayvan testi politikalarını değiştirene kadar kendilerine tekrar dönmeyi düşünmüyorum. Elime gelen bir başka marka L'Oreal'in Hydra Fresh Toniği. Ee, bundan da burada defalarca kez bitirdim. Amerika'da tonik bulmanın çok kolay olmadığını söylemiştim garip bir şekilde. Bunu kullanıyordum o yüzden. Ee, severek kullanıyordum. Yani tonikti benim için. Çok özelliği yoktu ama kötü de değildi. Ee, alkolsüzmüş. Kullandım. Bitti. Tekrar almayacağım. Loreal çatır çatır test yapıyor hayvanlar üstünde. O yüzden hayır, tekrar almayacağım. Sonra ee, Kirkland markasının Baby Wipes bebek ee, ıslak mendilleri. E, bunları masa silmek için, hep söylüyorum, popo silmek için, yüz silmek için, ne bulursak silmek için kullanıyoruz. Bunları toplu bir şekilde alıyoruz. Kirkland'in ben araştırma yaptığımda hayvan testine dair, yaptıklarına dair bir şey görmedim. Eğer yaptıklarını okursam bir gün bir yerde tekrar almayacağım. Ama şimdilik yaptık, yapmadıklarını duydum ve e, kullanıyoruz. Fena değiller. Sonra Huggies'in e, kokusuz ıslak mendilleri. Huggies yapıyor mu yapmıyor mu hiç bilmiyorum. Mesela bu markayı hiç araştırmadım. Ama tahminimce yapıyordur. Böyle büyük markaların hepsi yapıyor. Bir fikriniz var mı arkadaşlar? Bunlar yapıyor mu bilmiyorum. Neyse. Ee, yine ıslak mendil bitti. Bath and Body Works'un Moonlight Pet isimli e, üçlü kremi bitti. Bunları kullanmayı çok sevdiğimi biliyorsunuz. E, bu kokuyu da seviyorum. Tekrar gidip Moonlight Pet olanını alır mıyım bilmiyorum. Kokuyu seviyorum. Üçlü krem olarak çok bayıldım mı kokusuna? Hmm, duş jeli falan daha iyi sanırım. Tekrar yani alabilirim de almayabilirim de bilmiyorum. <laughs> Karar veremedim. Bir tane daha Kirkland. Yememiş içmemişiz. Popomuzu silmişiz ve bir tane daha Kirkland.
Sonra ha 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 gel buraya. Whitening Lightning markasının ee, diş beyazlatıcı setini bitirdim. Nasıl bitiyorsa bunlar. Ee, üç kere yapmak gerekiyordu. üç uygulamayı da yaptım ve bence hiçbir işe yaramıyor. Bence para tuzağı, parayı çöpe atmak. Bana son zamanlarda dişlerimin daha beyaz olduğunu söyleyen arkadaşlar var. Fakat bence o bundan değil. Bilmiyorum yani hani ilk kullandığımızda e, kullandıktan sonra baktığımda hiçbir fark yoktu. Aradan günler geçtikten sonra kendi kendine beyazlatıyorsa ki böyle bir şey olacağını zannetmiyorum. O zaman işe yarıyor ama onun dışında bence işe yaramıyor. yetmiş dolardı. E, hayır, kesinlikle tekrar almayacağım. Bu arada dişlerimi daha beyaz buluyorsanız onun sebebi muhtemelen kullandığım diş macunu. Crest'in diş macunu kullanıyorum. Ee, pamuk bitirmişim yüzde yüz Pure Cotton diye. Bath and Body Works'ün Cucumber Melon e, salatalıklı ve e, melon e, kavunlu el temizleme el sabununu bitirdik. Charlie bunu çok sevdi. Ben çok sevmedim. Ben bu tarz kokuları çok sevmiyorum. Yani kötü değildi. El sabunuydu ama bence çok ahım bir koku değil. Charlie almak istemediği sürece tekrar almayacağım. Daha sonra bu niye burada bilmiyorum ama şeye e, ah gözümü vurdum. Ve bendeki bu şansla bence gözümdeki kirpiği de oynattım. Bu arada gözümde tabii ki takma kirpikler var ki bunu fark etmemek için fark etmişsinizdir yani eminim. Ee, Lush'ın bir tane Bath Bomb'ını bitirdim. Ee, Allah'ım muhteşem. Yani içinde Bath Bomb yok. Buna rağmen harika kokuyor. Ah, Twilight olanıydı. Harika kokuyor. Fighting Animal Testing diyor. Lush Türkiye piyasasından çekiliyormuş. Çok kötü bir haber bence. Ee, neyse. Tekrar alacağım bu arada. Tekrar alıp almayacağımı söylediğim oldu mu? Söylemediğim oldu mu? Hmm, olmadı sanırım. Lush'ı tekrar alacağım. Yani alırım. Ee, Fresh Picked Lemon Mint Leaf diyor. Limonlu ve naneli el sabunu. Ee, bu da fena değildi. Yani bunu Charlie beğenmedi. Bence fena değildi. Ama Charlie bayılmadı. Benim de şimdi koklayınca böyle bir içim bir garip oldu. Ee, yani tekrar almayız herhalde bunu. Amma uzun bitirmişim bu arada. Bu kadar yok sanıyordum ama. Gene elime geldiği gibi devam ediyorum. Ee, Sarah Jessica Parker'ın Lovely isimli parfümünü hatta daha dün bitirdim bunu. Bu benim yıllarca... Ah, çok güzel kokuyor. Ah, çok güzel kokuyor. Yıllarca kullandım bu parfümü. Bunun sanırım üçüncü şişem falandı. Ve mak-, e, her parfüm videomda, parfümlerimden bahsettiğim videoda gördüğünüz bunu artık muhtemelen biliyorsunuz. O yüzden çok severek kullandım. Son zamanlarda biraz sıkılmıştım çok üst üste üst üste kullanmaktan. Ee, Sarah Jessica Parker markası hangi markaya ait bilmiyorum. Şimdi onu bulmaya çalışıyorum. <coughs> Çok pardon.
Aa, Coty diyor. Coty sanırım test yapan bir marka, evet. Hatta Rimmel'in de e, sahibi sanırım Coty'ydi. E, eğer bunun üst markası hayvanlar üzerinde test yapan bir markaysa tekrar almayacağım. Ve sanırım Coty test yapan bir marka, emin olmamakla beraber. Ama zaten test yapmıyorlarsa bile hemen yarın gidip, uzun test yapmıyorlarsa uzun vadede tekrar almak isteyeceğim bir koku olurdu. Ama hemen yarın gidip almayacağım. Şişesi çok güzel. Burada bakmaya doyamıyorum. Ee, çünkü sıkıldım biraz. Çok sevmeme rağmen sıkıldım. Ara verirdim yani. Olay'in Active Hydrating e, kremi, yüz kremini bitirdim. Bunun kokusunu hiç öf, beğenmiyordum. Yapısını da ehti. Ee, bu bana hediye miydi? Ben mi almıştım? Hiç hatırlamıyorum bile. Ee, fakat e, tekrar almayacağım. Olay hayvanlar üzerinde test yapıyor. Fakat şunu söylemek, aa, bu da Procter and Gamble ürünü. Yani test yapan bir marka. Ee, kullandığım, ömrü hayatımda kullandığım hayvanlar üzerinde test yapan son kremdi. Bundan sonra Alba Botanica'ya geçtim. Test yapmıyorlar ve bundan sonra kullanacağım bütün kremlerde test yapmayan kremler olacak. Onun garantisini verebilirim size. Oh diyorum, git diyorum. Dove'un ee, antiperspirant deodorantı, küçük boydu bu. Fena değildi kokusu. Ee, bitti, almayacağım. Tekrar Dove'da test yapıyor. Daha sonra Epice ya da Epice markasının e, Purifying Yüz Exfoliator'ı, yüz peelingini bitirdim. Bu bana sanırım Birchbox'tan ya da Ipsy'den çıkmıştı. Bunun yapısı çok sertti bence. Çok ince ama çok sertti. Ee, böyle kum gibiydi. O yüzden tekrar alacağımı zannetmiyorum bunu. Maybelline'in e, Dream Matte pudrasını bitirdim. Bundan defalarca kez bitirmiştim daha önce. Hep de severek kullanıyorum fakat Maybelline ne yazık ki hayvanlar üzerine test yapıyor. O yüzden hayır, tekrar almayacağım. Ee, daha sonra ne var sırada? L'Oreal'in Age Perfect Hydra Nutrition isimli Golden Balm isimli şu Türkiye'de Nutri Gold olarak geçenin Amerika versiyonunu bitirdim bir tane. Şu anda da bundan kullanıyorum çünkü Aytül göndermişti. Ee, ve ondan sonra bir tane daha var aynısından. O üçü bittikten sonra bunları tekrar almayacağım çünkü L'Oreal ne yazık ki test yapıyor. Krem fena bir krem değil. Böyle çok muhteşem bir krem olduğunu da düşünmüyorum. Bence biraz fazla ağır. Ama e, yani harika bir krem olsaydı da almazdım çünkü L'Oreal test yapıyor. Marcel'in B B kremini bitirdim ve ben bunu çok severek kullandım arkadaşlar. Bu gene bana ya Ipsy'den ya Birchbox'tan çıkmıştı. E, test yapmayan bir marka. Golden Glow isimli B B kremini bitirdim. Bunu az da kullanmadım. on kere falan düşme. on kere falan kullanmışımdır. Rengi çok hoştu. Cildimde duruşu hoştu. E, kapatıcılığı da hoşuma gitmişti. Yalnız tam boyu kırk dolar mı ne? Ee, bir gün bir fondötene ya da B B kreme kırk dolar veresim gelirse bunu tekrar alabilirim ama e, sanmıyorum. Ama almayacak olmamın tek sebebi fiyatı. Bir de şu an elimde çok fazla fondötenim olması.
Bath and Body Works'un Warm Vanilla Sugar el temizleme zımbırtısını bitirdim. Ee, bunlar çantamda sürekli taşıyorum. Yani tekrar alabilirim. Daha sonra aa, bunu bitirmemişim. Bunu atıyorum. Ama bunu şey videosuna göstereceğim. Aldığıma pişman oldum ürünler ya da sevmediğim ürünler videosuna göstereceğim. O yüzden burada göstermeyeyim. Ee, <coughs> Urban Decay'in yirmi dört yedi e, suya dayanıklı likit eyeliner'ı sonunda bitti. Ee, fırçası şu şekildeydi. Ya bu, ben çok bunu sevmedim. Sevmeme, fırçasını sevdim. İnce ve e, fırça şeklinde olanlardan. Benim için sürümü kolaydı. Sapının uzun olması sürümü kolaylaştırıyordu. Fakat e, suya dayanıklı olduğu için mesela bunun yüzünden makyajımı çıkardıktan sonra bu böyle minik hani şeyler olur ya e, ofislerde yanlış yazdığınızda silmek için böyle e, ne derlerdi onlara ya? Tipex miydi adı? Hani beyaz oje gibi değil de bir de onun e, bant gibi olan versiyonu olur böyle. Bant yapıştırılmış beyaz bant gibi. Bu onun siyah versiyonu gibiydi. Göz kapağıma sanki öyle yapışıyordu. Böyle elimle çıkarmam gerekiyordu falan. Sanırım e, suya dayanıklı olduğu için. Ay ben kaydediyor muyum? Ay evet. Yani <coughs> çok sevmedim açıkçası. E, o yüzden bittiği için mutluyum. Perversion'mış rengi. Bu bana aldığım bir Urban Decay setiyle beraber çıkmıştı. Urban Decay kendileri hayvanlar üzerine test yapmasalar da sahipleri L'Oreal. O yüzden de benim zaten gidip alacağım bir ürün değil. O yüzden tekrar almayacağım. Body Fantasies markasının Fresh White Musk Fantasy olan e, vücut suyu. Bunu bana kayınvalidem almıştı bir setin içinde sağ olsun. E, çantamda taşıyordum işte böyle parfüm sürmeyi unuttuğum günlerde ya da gün içinde kokumu tazelemek istediğim günlerde kullanmak için. E, tekrar almayacağım. Body Fantasies'in test yapıp yapmadığını bilmiyorum bu arada. Ama tekrar almayı düşünmüyorum. Çok çıldırdığım bir koku değildi. Daha sonra <laughs> Revlon'un e, Pink Lemonade isimli kırk yedi numaralı bu lip butter'ını bitirdim. Bu tam benlik bir renkti. Gördüğünüz gibi yapısı falan da yumuşaktı fakat sıcaktan ötürü böyle saçma sapan bir hal almıştı artık. Her sürdüğümde böyle garip garip oram dudaklarımın kenarlarına dağılıyordu. Gördüğünüz gibi içinde biraz daha var ama içine oyacak kadar sevmedim. Revlon'da hayvanlar üzerinde test yapan bir marka. Eğer test yapmıyor olsalardı bunu tekrar almayı düşünebilirdim. Ama test yapıyorlar. O yüzden almayacağım. Bitirdiğim bir başka ürün Shiseido'nun Bio Performance e, beyazlatıcı yüz kremi. Neyi beyazlatıyor anlamış değilim. Şöyle bir üründü. Az da kullanmadım. Bir haftadan fazla kullandım bunu. Yani tester bir marka için iyiydi. Bunu bana biri mi göndermişti hatırlamıyorum. Ya da bir yerden mi çıkmıştı? Shiseido bildiğim kadarıyla hayvanlar üzerinde test yapan bir marka. Fakat yeni bir yazı okudum. Test yapmamaya başlayacaklarmış falan gibi, emin değilim. Ama zaten tekrar almazdım.
Yapsalar da yap-, yapmasalar da almayacağım yani. Ve son olarak bitirdiğim Coola'nın S P F otuzlu mineral sunscreen'i. Bunu ben ne ara nerede bitirdim inanın hiç hatırlamıyorum. Buna dair fikirlerimi de hatırlamıyorum. Bu hangisiydi ya? İçinde böyle hafifçe... Aa, bu şeydi. Çok hafif renk vereniydi. Tamam tamam. Ee, güya renk veriyordu ama hiçbir şekilde kapatıcılık vermiyordu. Ee, sadece hmm, e, sunscreen olarak kullandım. Natural B B cream demiş. Doğal B B krem diyor ama kapatıcılığı yoktu. O yüzden çok beğenmemiştim bunu diye hatırlıyorum. Evet arkadaşlar, benim bitenlerim bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bitenler videolarına bayılıyorum. Hem izlemeye hem yapmaya rahatladım. Şöyle bir bittiler gittiler, rahatladım. Bu çantayı tekrar doldurduğumda artık bir ay mı olur, iki ay mı olur, sekiz sene mi olur bilmiyorum. Bu çantayı tekrar doldurduğumda görüşeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.